Selam arkadaşlar. Şimdi zaten nerede olduğumdan da anlamışsınızdır. Ben bugün rastgele Snapchat'te insanlara yazacağım ama şey diyeceğim. Bedelini bedelini ödeyeceksin kanka falan yazacağım. Direkt. Bakın kimize dönecek. Beyza Korhan'a bakalım. Hemen arkadaşlar eklerim. Nerede? Beyza Korhan. Hı. Ekle. Beyza. Lini Jackson. Beyza bedelini ödeyeceksin kanka yazdım. Neyse biz de diğerine geçelim galiba. Yani bize döner o. Şimdi ben birine yazmıştım. Ah, aha Beha Beha. Ne diyorsun? Bedelini ödeyeceksin. Bedelini ödeyeceksin. Kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka. Bakalım ne diyecek. Ne diyorsun? Yazıyor. Evet. Neyin kanka? Ne diyeyim? Sen ne yaptığını iyi söyle dedi. <laughs> İyi biliyorum. Sen ne yaptığını iyi biliyorum. Şimdi şey diyeyim ben. Sevgilimi elimden çaldın. <laughs> Değil mi? Ay dur. Şimdi bekle. Yazacak mı bakalım? Biz başkasına gidelim mi? Heh yazıyor yazıyordu, gitmeyelim. Hadi. Yazsana kız. Ne yapmışım? Sevgilimi elimden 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 aldım. Aldı. Ay çok heyecanlıyım. Sevgilim el, elinden aldın. Aldım dedim. <laughs> Ay. Ay hayır, eklemeyeceğim eklemeyeceğim. Ben mi? Evet.
Bedelini senin sevgilin kim? Kim olsun? Polat. Polat. Şey. Polat. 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 Ne işim olduk senin sevgilin ayrıca? Polat. Polat Alemdar. <laughs> Ay. <laughs> Kafam oluyor. Bedelini <laughs> diyeceksin. Bedelini ödeyeceksin. Ödeyeceksin bedelini kanka. Öyle. Kız ben de kafa buldum sandım. Evet. <clears throat> Ne diyor? Şuraya gideyim bir dakika. Hani yazmıyor. Evet evet evet. Hadi. Sen deli misin yoksa taklit mi yapıyorsun? Söyleyeyim mi ona video aldığını? <laughs> Yok. Ben insanım. Ama doğru. Şimdi ben onu yazmasını bekleyeceğim çünkü video çok uzun oluyor böyle. Yazdığı zaman ben videoyu açacağım. Kanka sen iyi misin yazdı. Ben de bir şey diyeceğim yazdım, yani videoduğumu söyleyeceğim. Şu an ben video çekiyorum. Eğer senin iznin olursa yayınlayacağım ama istemezsen ismini göstermem ya, yani gözükmez yazdım. Şimdi ben onun yazmasını bekleyip geliyorum. Ve sonra yine videoyu başlatıyorum. Kız bir şey yazmıyor şu an. Ana. Neyse o, o yazana kadar biz başka birine geçelim. Bir şey yazdı sandım, tamam. Ee, Seniha'ya yazalım mı? Seniha ile ben konuşmuştum şöyle arkadaş olalım diye. Ama yok ya. Hem beni tanıyor zaten. Yasin'e yazalım mı? Hayır. Niye zaten benim kuzenim. Acılı noodle. Yok. Biraz kim? Zeykin uçakla. Make-up. Make-up'a bakalım. Make-up. Hop. Beyza kız niye cevap vermiyor? Neyse make-up. Selam.
Bedelini ödeyeceksin. Kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka. Bunun partisi, yani partisi gelsin mi? Yine sonra. Beyza yazıyor, Beyza yazıyor. Beyza'ya gidelim. Bakalım Beyza verecek mi? Yok, yayını bilirsin. Ya teşekkürler. Dedim ben de ne oluyor? Ben bunun ben bunun sevgilisini çekiyorum. Çekiyorum. Ben bu serisini çekiyorum. Evet. Neyse bay bay yazdım. Hemen diğer şeye de geçiyorum. En son sen bedelini kanka bu kız neden bana cevap vermiyor ya? Dışlandığımı hissediyorum şu an. Bunu yazalım. Aras. Bedelini ödeyeceksin. Kanka. Neyse. Oo, başka kim var? Ela var. Şöyle Ela'ya. Ela. Ay. Lan. Ay. Heh, tamam şey yazmamış. Şu an bana hesabın adı ne? Nerede yayınlayacağım? Ben de bak. Bakan videoya diyor galiba. YouTube'da yayınlayacağım. YouTube'da yayınlayacağım. Kanalın adı, hesabı atabilir misin? Tabii. Bir dakika. Bir dakika bekler misin? Evet, şimdi ona hesabın adını atıp geliyorum. Tamam, şimdi ben yaptım. S S falan aldım. Kırktım. Lan! Lan! Ya! Ayağım gözüküyor. Unutmuştum bunu. Evet. Hemen. Ay. Yani şuradan gittim. Buraya basacağız. Aynen. Bu hemen yayınladım. Bu.
Hemen yazsın. Bu arada ben niye bunu ekleyemiyorum arkadaşlar? Ama biraz geç yayınlarım. Yayınlarım. Çünkü edi, ay, edit filan filan uzun sürüyor. Sürüyor. Ama biraz geç yayınlarım. Çünkü edit filan uzun sürüyor. Yazmasını bekliyoruz. Şey yazdım. Şu an hala videodayım. Şey demek ister misin? Yazdım bakalım. Ne cevap verecek. Ee, kanalıma girdim. S S aldım. Sonuçta burada sonra <laughs> öyle. Şimdi ben başka birine geçelim o zaman. Aynen. Allah'ım niye kimse cevap vermiyor? Ela. Ah, yazıyor. Tamam. Şey demek ister misin? Bekle yazıyor şu an. Ne diyeyim? <laughs> Bilmiyorum. Abone olsunlar mı? <laughs> Bak. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Evet. <clears throat> Bakın. Aynı anda söyledik. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.